Bir şeyi iyice anlamak zorundasın, tamam mı? Sana olan aşkım beni delirtiyor artık. Senin için ölürüm. Ama kimsenin olmana izin vermem.
Emrusan! Hayır, hayır!
Seni Daraksay'la yan yana düşünemiyorum bile. O adam ne düzgün konuşmayı biliyor, ne de sana saygıyla yaklaşmayı. Bekle. Ben senin için dünyayı karşıma almaya hazırım. Sen yanımda olacak mısın?
Kardelen yeni bölümüyle yarın Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.